Emirhan her kuşu eğiten adam. <laughs> Şu an geldi. Çok güzel bir özelliği var. Herhangi bir kuşu eğitebiliyor. Şimdi bir deneme yapacağız bakalım. Bakın karşıdaki o mavi kuşu e, eğitmek istiyor, şey yapmak istiyor. E, görüyorsunuz kaçıyor şu anda. Heh. Yakaladın mı? Taktik böyle mi diyorsun? Bir yandan çay içebiliyor musun? <laughs> Yüzüğe de bakalım. Yüzükler, dövmeler ama içinde mükemmel bir naiflik.
Şu an, şu an ısırmıyor hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde ısırmıyor.
Yani daha yavru ısırmayabilir. Onu şimdi şey yapmıyoruz. Önemli olan elinde duracak. Az önce bak salmada kaçtığı gibi kalkmayacak. Hop, dur lan. Hı hı. Böyle böyle eğitecek. Oturdu. Şu an çayını da içiyor. Bakalım gerçekten istediğimiz sonucu alabilecek miyiz?
Hanimiş oğlum? He? Hanimiş oğlum benim?
Deneme yapıyoruz. <laughs> Hala biraz huysuzlanıyor.
Hissettim.
Şu an izin veriyor sevmesine. Ha, kaçmak yok. Eğitim devam ediyor. Bir çay molası verdik. Helal lan. Oldu bir de yatır.
Hoppa.
Akıllı oğlum benim.
Şu an avucuma yuva yapıp yerleşti.
<laughs>
Şu an yuvasında gibi hissediyor kendini, güvende ve rahat. Şu an avucumda yatıyor bildiğin, uyuyor. Sanki annesinin yanında yuvasındaymış gibi. O güveni hissettiği zaman gerisi hikaye. Değil mi oğlum? Canım oğlum benim.
Maşallah.
Aferin sana benim oğlum. Uysal oğlum benim. Oh canımın içi.
Ellerine sağlık Emirhan.
Oh. Dün Hakan ve Murat arkadaşımızdan aldığımız kuşu bir günlük kısacık bir eğitimin sonunda ne hale getirdiğimizi herkese gösteriyoruz. Gel babacığım bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum buraya. Gel. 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 Aferin oğluma benim. Gel. Aferin. Aferin sana. Aferin. Gel bakalım. Oh cici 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 cici. Evet. Koy yerine. Hadi in artık. Tamam, oynadık bitti. Daha sonra in alacağım. Hadi.